Evet, merhaba Gökdeniz.
Merhabalar.
E, Patika ekibi olarak öğrenci proje değerlendirme etkinliğimize hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, ben Mesut, Patika ekibinde Java Teknik Koordinatörüyüm. E, seni de biraz tanıyalım. E, sonrasında bize biraz projenden bahset. E, sonra da ekran paylaşıp projenin detaylarına bakalım.
Ben de Gökdeniz Özkan. Geçtiğimiz yaz başı Hacettepe Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık bölümünden mezun oldum. Mezun olduğumda da halihazırda yazılım tarafına geçmeye niyetim olduğu için bir yol haritası çizmiştim. O sırada Patika ile karşılaştım aslında. Patika Plus programı ile karşılaştım. Ben de daha çok ana motivasyonum bir ağa dahil olmak olduğu için dedim ki mantık bu bir fırsattır dedim ve giriştim diyebilirim. Şimdi de yakın zamanda Patika Plus programımız bitti. Oradan da mezun oldum. Şimdi de karşınızda duruyorum.
Çok güzel. E, şöyle projenden biraz bahset. E, ne hakkında, e, nasıl yaptın, neleri içeriyor?
Backend odaklı bir proje öncelikle. Kendim de o tarafta e, uzmanlaşmaya çalıştığım için diyeyim. Bir yemek sipariş uygulaması klonu e, odağında basit bir klon. İçerisinde yemeklerin detaylarının vesaire bulunduğu bir program değil. Sadece restoranların bulunduğu ve kullanıcıların da kayıt olabildiği ve kayıt sistemi yok ama yani kullanıcı ve restoran kaydının yapıldığı diyeyim ve kullanıcıların restoran listeleyebildiği bir program. Listelemede buradaki bu projenin belki ufak o öne çıkan noktası listeleme yaparken hem yakınlık, çünkü her entity'nin bir konum bilgisi tutuluyor kenarda. Kullanıcıya ne kadar yakın bu restoran, bir de değerlendirmesi, derecelendirmesi nasıl? Bunların detayları bir araya getirilip bir sıralama yapılıyor. O sıralamaya göre de kullanıcıya restoranlar listelenmiş oluyor.
Güzel. E, hangi programlama dillerini ve hangi frameworkleri kullandın?
Java üzerine zaten hem eğitim alıyordum hem de kendime Java'yı kullanmayı tercih etmiştim. Spring Boot kullanıyorum. Bu şey sağlaması için, web uygulaması geliştirme kısmını kolaylaştırması için Spring Boot framework'ünü kullan yararlanıyorum. Onun dışında Solr arama motoru var. O da Elasticsearch gibi açık kaynak kodlu bir e, yazılım. Ondan yararlanıyorum. Böyle.
E, database için ne kullandın?
Hmm, evet. PostgreSQL kullandım. Docker'la da hepsini bir image haline getirdim ve birlikte e, servis ediyorum. Aynı zamanda Docker Compose ile Aslında üzerine de yerelde de hepsini çalıştırmak daha kolay bir şekilde mümkün oluyor. Ben gene ama bugün direkt hepsini bir image'a dönüştürdüğüm için yine Docker Compose yapacağım ama yereldeki doğrudan bu kaynak kodlar üzerinden değil de çektiğim image'ler üzerinden projeyi çalıştıracağım. Ama tabii ki bizler kodları inceleyeceğiz.
Hı hı. Tamam, gayet güzel. E, şimdi ekran paylaşıp e, projenin detaylarına bakabiliriz.
Tamamdır. Şöyle paylaş diyeyim o halde.
Bu arada Spring Boot'un hangi versiyonunu kullandın?
Bu projeyi geliştirdiğim vakit üç nokta iki nokta üç güncelli. Sanırım şu an üç nokta iki nokta beş var. Ee, Solr da normal şartlar altında e, eski bir sürümde nasıl ki biz Spring Data ile hiç Hibernate'e inmeden, daha böyle low level configuration'la uğraşmadan veya o işlemlerle açık açık uğraşmadan database işlemleri yerine getirebiliyorsak, bunu sağlayan Spring'de bir A P I vardı. Yalnız iki nokta yedi nokta yediden sonra desteği kesmişler. Çünkü maintain edecek, o bu A P I'yi sürdürecek kişi kalmamış. Çok az kalmış diyeyim sayıca. Elasticsearch'e geçiş yapmışlar tamamen. O da oraya vermişler. Ben de açıkçası eski bir sürüme indirmek istemedim Spring Boot'u sırf bu Solr'ı kullanmak için. Solr'ın kendi bir A P I'si var. Java dili içinde hazırladığı SolrJ adında bir A P I'si var. Onu dependency olarak Maven üzerinden ekledim. Onu kullanmayı öğrendim. Hatta onun nasıl kullanılacağıyla ilgili, çünkü sanıyorum bu videoda çok e, değinemeyeceğiz e, diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü orada biraz da dediğim gibi birazcık kendim kurcaladım ve bir şeyler e, çıkarmaya çalıştım. Eğer ilgili ilgisini çekerse arkadaşların şöyle bir e, Medium postu hazırlamıştım. Gönderisi makalesi.
Hı hı.
Burada tüm o süreçleri anlatıyorum aslında nasıl implement edebileceklerine dair.
Gayet
Güncel Spring Boot sürümünde.
Gayet güzel. Proje isterlerin üzerine sen de bir şeyler eklemişsin gördüğüm kadarıyla. Ee, şöyle e, dependency demişken e, P O M X M L'den e, kullandığın, bu uygulamada kullandığın güncel dependency'lerini gösterir misin bana?
Aynen. Tabii ki şimdi iki servisim var benim. O yüzden aslında ikisini ayrı ayrı göstereceğim. Bu main servisim, bu da recommendation servisim. Main servisim monolit bir yapıda. Recommendation servisim de aslında ikisi arasında bir iletişim olduğu için mikroservis yapıda diyebilirim. Hani o yüzden böyle bir tabir gerçekte var mı bilmiyorum ama hibrit bir yapıda diyebilirim tüm projem baktığım zaman.
Hı hı.
Bu da şu anda main servisimin P O M X M L'i. Bir logging mekanizması da olduğu için logger şeylerim de var burada. Ne denir?
Hı hı.
Dependency'lerim de var. Spring Boot klasik şeylerim var. Dediğim gibi logger dependency'm var. Onun haricinde bakıyorum bakıyorum. Docker Compose'u yine entegre etmemi sağlayan bir dependency'm var. Şeyden yararlanıyorum. Swagger U I'dan yararlanıyorum. Bugüne testi eğer yapacak olursak oradan yapacağım.
Hı hı.
Test yazmıştım.
Evet.
Testlerimde de test container'dan yararlandım. PostgreSQL driver'ları derken öyle böyle diyebilirim. Solr tarafında da kendi şeyi var.
Tamam.
Hızlıca onu da şöyle gösterebilirim.
Burada daha çok Solr'ı ilgilendiren dependency'ler var. Bunlar da dediğim gibi aslında makalede yer alıyor. Daha detaylı arkadaşlar inceleyebilirler.
Hı hı. Tamam, güzel. Ee, şöyle proje dizinine bakalım. Proje dizininde neler var?
Tabii ki.
Ee, bize package yapını anlatabilirsin. Ee, kullandığın e, package'lerini nasıl oluşturdun? Neye göre oluşturdun?
Burada şu yola gittim ben. E, iki farklı öne çıkan package'lama sistemi varmış. Bir tanesi feature oriented, e, özellik odaklı package'lama. Bu da aslında Spring'in dokümantasyonunda örnekleri verdiği bir package'lama sistemi. O yüzden burada bunu tercih ettim. Bir de öne çıkan artılarından bir tanesi de yarın bir gün mikroservis bir yapıya, mimariye geçmek istediğiniz zaman bunları mikroservise taşımak daha kolay oluyor. Kısacası scalability'si biraz daha iyi oluyormuş. Domain odaklıya göre. Domain ve feature arasındaki fark, feature'da bütün entity'm ve onunla ilgili bütün ne denir, katmanlarımı, layer'larımı tek bir package altında tutuyorum. İşte adresle ilgili her şey adresin altında, review, store hepsi altında.
Hı hı.
E, domain odaklı da da controller, repository ve katmanları aslında katmanlara bölerek bir package'lama sistemi var. Ben burada feature tercih ettim.
Peki ben orada D T O diye bir şey görüyorum. Nedir o?
D T O aslında bizim bu istekleri atan tarafa, client'a yolladığımız, daha çok o amaçla diyeyim, e, oluşturduğumuz objeler. Bunların ana ne diyeyim işlevi, örnek vereceğim hızlıca, hatta şöyle bir örnek verebilirim. Benim store entity'mde burada şu anda görmediğiniz, çünkü bunun da bir kalıtım yaptığı bir entity'm var, auditable entity diye. Bütün entity'lerimin kalıtım yaptığı bir sınıfım var. İşte ne zaman oluşturuldu bu e, obje diyeyim. Ne zaman en son üzerine bir güncelleme yapıldı? Daha önce silindi mi, enable edildi mi, etkin edildi mi? Bunlar da aktiflik belirtecim. Soft delete işlemi yapıyorum çünkü. Bu gibi detaylarım da var, tutuluyor. Ama ben mesela bunların hepsini getirmesini istemiyorum. Bunlar kullanıcıyı ilgilendiren detaylar değiller benim nezdimde.
Hı hı.
Ben dükkanın bilgisini ileteceğim zaman sadece belki, hatta seller ve review'a da ihtiyacım belki yok. Sadece şuradaki verilere ihtiyacım varsa elle bunları seçip bunları tek bir obje haline getirmemi sağlayan yapılar diyebilirim. Burada da mesela koordinat bilgisini sadece döndürdüğüm bir tane D T O'm varmış.
Hı hı. Peki bu D T O yapısını kurarken e, herhangi bir üçüncü parti kütüphaneden yararlandın mı? Nasıl yaptın?
Normalde yararlanılabilirdi ama ben genelde kendi mapper'larımı yazmayı seviyorum. Çünkü projelerin ben açıkçası bu noktada odağıyla, çapıyla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Hani projelerin çapı çok aşırı aşırı farklı farklı mapper'lar yazdırmaya gerektirmediği için kendim yazmayı seviyorum. Çünkü daha fazla kontrol veriyor bana, daha kolay bir şekilde. Bence işin içine bu mapper'ları sokunca, bu üç, üçüncü parti mapper'ları, onları yönetmesi biraz daha böyle ince şeyler yapmak istediğimiz zaman zorlaşıyor diye düşünüyorum. O yüzden kendi mapper'larımı yazmayı tercih ediyorum. Burada mesela üç tane mapper'ım varmış adres için.
Hı hı.
Tamam, gayet güzel. Ee, yani aslında e, bunu güvenlik sebebiyle biz D T O yapısını kullanıyoruz. Hani database'imizde kayıtlı olan objelerimizi doğrudan client tarafına göndermeyip bunu işte data transfer object dediğimiz yeni bir objeye aktarıp onu client tarafına gönderiyoruz.
Hı hı.
Biz e, istiyoruz ki database'imizde kayıtlı olan tablo tablolarımızın başlıkları, isimleri vesaire client tarafına gitmesin. Gayet güzel. Peki devam edelim. Peki e, entity'lerini gösterebilir misin? Hangi entity'lerin var bu projede?
Tabii ki e, belki şu anda küçük, çok fazla büyütme imkanım olmadı. Oo. Evet, şöyle yapayım. E, dedim ki belki büyüteç ayarlı değilmiş. O şekilde büyütürüm diyecektim ama adres entity'm var. Biraz evvel gördük. Hatta onların hepsini ben şöyle readme'den göstereyim hızlıca. Adres entity'm var.
Hı hı.
Ee, kullan
Şöyle bir tık büyütebilirsin e, puntolarını.
Tam direkt şurada hatta büyük büyük şöyle gösterme imkanım olacak. Adres entity'm var. Devamında review diye bir entity'm var. Dedim buradaki yapıda aslında şeyden bahsetmedim.
Hı hı.
Evet. Yani dükkanlar var, kullanıcılar var. Bir de kullanıcılar inceleme de bırakabiliyor. O yüzden inceleme ile ilgili bir entity'm var.
Hı hı.
Bu inceleme entity'nin içerisinde rating de var. Burada bir e, composition durumu söz konusu. Bu ratingde bir enumeration. Açıkçası bunu şeye, nedir o? E, database tarafına yollamadım. Tamamen kod içerisinde gömülü olarak duruyor bu rating enumeration'ı. Um, onun dışında buyer sınıfım var. Buyer ve seller'ım var. Bunların hepsi user'dan kalıtım yapıyor. Ama seller'ı ben bu proje ölçeğinde implement etmedim. Sadece varlık olarak e, konumlandırmak istedim. Sadece yapıyı çıkarmak için konumlandırmak istedim. Özünde dükkan, adres, review ve buyer'ım var diyebilirim o yüzden.
Hı hı. Tamam. E, mesela burada adresle buyer arasında herhangi bir ilişki var mı? Yani bunlar bunlar birbiriyle bağlantılı mı? Bunu anlatır mısın?
Evet. Tabii ki adres aslında birden fazla adres sınıfım olabilirdi. Çünkü evet, bu özelliklerin hepsi, adresin içinde bulunan bütün bu niteliklerin hepsi ortak adres adrestir gibi bir mantığım vardı. E, satıcının da sahip olduğu, pardon, satıcı demişim, satın alan kişinin, e, işte müşterinin birden fazla ev adresi olabilir, işte dükkanın bir tane adresi olabilir ve seller'ın, seller'da daha çok store yöneten kişi gibi bir kullanıcı ama onun da günün sonunda üç yer var adresi sahip olabilen. Store, Buyer ve Legal Entity. Buradan aralarında farklılaşan Buyer var çünkü birden fazla adrese sahip olabiliyor. Aralarında böyle bir one to many, diğerler arasında da one to one bir ilişki var.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, özür dilerim.
Bunu hı.
Adresle e, buyer arasındaki hani bu one to many ilişki dedin ya, bunu kodların üzerinden de gösterir misin?
Evet.
E, kodlar üzerinden ne şekilde oluşturdun bunu?
Tabii ki. Şöyle gideyim.
Böyle bir yapı kurdum. Burada bir inverse join column atıyorum. Bunun sebebi adreslerim sahiplerinin bilincinde değiller. Ee, yani unidirectional bir ilişki var. Yani karşılıklı bir e, ilişki yok. Bunun sebebi de aslında tamamen benim adresli, yani birden fazla adres entity'si açmak istemememden kaynaklanıyor. Sadece buyer için ayrı bir adres sınıfı açmayayım dememden kaynaklandı. Ee, öyle bir detayını verebilirim. Böyle bir ilişki kurdum.
Hı hı. Peki e, one to many derken neyi kastettin? Yani one to many, one to many e, keyword'ünü, anotasyonunu neden e, bu entity'ye yazdık da diğerine yazmadık?
Tercih ettim. Şöyle orada direkt şöyle basit bir mantıkla ilerliyorum ben. Kendimi buyer'ın yerine koyuyorum ve diyorum ki benim kaç tane adresim olabilir diyorum.
Hı hı.
Birden fazla olabilir. Sonsuz. Yıl, şuraya yıldızımı koymuşum bakın. Sonrasında adresin gözünden kendime buyer'a bakıyorum. Ben adres olarak kaç tane müşterinin tarafına sahip olunabilirim diyorum. Ben bir tane adres olarak sadece bir tane müşteride bulunabilirim diyorum. O yüzden de aslında böyle müşteri tarafında bir adres bulunabilir. Adres birden fazla, yani bir ad, şöyle diyeyim, bir müşterinin birden fazla adresi olabilir gibi bir mantığa böyle ulaşabiliyorum.
Hı.
Aslında kendimi entity'lerin yerine koyarak bu karara varıyorum.
Anladım, gayet güzel. Ee, sen şöyle bir e, package sistemi kurdum demiştin. Ee, bir package'in içerisinde e, bir entity'ye ait gördüğüm kadarıyla controller'ın, repository'nin, servis katmanların var.
Evet. Evet.
Sadece bir tane e, entity'ye ait bir tane endpoint üzerinden bu katmanları gezebilir miyiz?
Tabii ki mesela store'u mu şey yapalım? Store hepsinde kapsayıcı olabilir diye isterseniz store'da gidelim.
Fark etmez, sen bilirsin.
Tamamdır. Şimdi store'un kontrollerinde şurada çok fazla e, ekstra bu Swagger U I için hazırladığım dokümantasyonlar var. O yüzden onları görmezden gelmenizi rica edeceğim. Yani kalabalık yaratıyorlar ama kontrol sınıfım tamamen isteği karşılamakla mükellef. Burada bir takım validasyonlara da gidiyorum. İşte I D pozitif olmak zorunda, null olmamalı gibi.
Hı hı.
Bunu da validated anotasyonuyla e, valide edilmesini sağlıyorum. Gibi gibi gibi. Bu aslında kontrol katmanımın yegane işlevi bu. Buradan bir sonraki aşamaya ineyim mi? Burayla ilgili bir sorunuz var mı?
Tamam, evet. E, yani o mesela e, üstten ikinci olan endpoint'in servis katmanındaki uzantısına devam edelim.
Tamamdır. Orada hemen şöyle bir detay vereceğim. Ben normal şartlar altında biliyorsunuz Controller Service ve Database diye bir ilişkimiz var. Layer structure'ımızda, katmanlarda genelde. Ben araya Responser diye bir sınıfı şu yüzden ekleme ihtiyacı güttüm.
Hı hı.
Ee, serviste biz D T O object oluşturma, bu client'e gönderecek object oluşturma işlemi genelde servis katmanında yapıyoruz. Ama benim servis katmanım hali hazırda e, birçok işle de meşgul olduğu için birazdan göreceğiz. E, çünkü iki tane servisim var ve bazı verilerin diğer tarafta işlenmesi gerekiyor. Bu kalabalığı azaltmak için aslında e, hem burada belki solid prensiplerine gidebiliriz, işte single responsibility'ye varabiliriz. Genel olarak ben okunurluğu artırmak için bu D T O oluşturma işini ayrı bir katmana vermek istedim.
Hı hı.
Onun da adını responser koydum. O yüzden burada küçük bir detour atacağız diyeyim bir nevi.
Hı hı.
Burada bir responser'a gideceğiz. Ondan sonra e, servise bir geçişimiz var. Responser sınıfım gelen isteği olduğu gibi servise aktarıyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Sadece dediğim gibi D T O oluşturuyor. D T O ile oluşturmakla yükümlü bir class burası.
Hı hı.
Servise gidersem de servisim de bir interface olarak e, yazılı. Bunun da sebebi şu. Yarın bir gün ben birden farklı servis implementasyonuna gidebilirim. Yani servis sınıfım yine bütün e, user'ları, pardon, dükkanları getirebilir. Hatta burada user'a gitmek daha mantıklı olacak şu örnek için. Mesela buyer servisim var. Müşterileri ilgilendiren bir servis. Bütün müşterileri getir dediğim zaman bana gerçekten bütün müşterileri getirecek mi yoksa arada bir e, detay var mı yok mu bunu belirlememi sağlıyor interface oluşturduğum için. Çünkü ben projemde biraz evvel size göstermiştim. Şurada core'un içerisinden gideyim. Auditable Entity'mde hepsi içinde paylaşılan bir detayım vardı. Silinmiş mi, enabled mı diye böyle bir iki tane değerim var benim.
Hı hı.
Eğer dükkanda da tabii ki bunun aynısı var ama bir dükkan veya bir kullanıcı silinmişse ve ben bunu silindiği için getirmek istemiyorsam bunu ayrımını farklı implementasyonlara sağlayabilirim. Ki ben burada yaptım. Sadece aktiflerle ilgilendiğim, aktif de benim için hem silinmemiş olan hem de etkin olan demek. Sadece aktif entity'lerle ilgilenmemi sağlayan e, sınıflar, implementasyonlar yazmamı sağladı bu e, şey değil, interface yapısı.
Tamam, güzel. Ee, peki biraz önceki görselden esinlenerek şunu sormak istiyorum.
Hı.
Database e, konfigürasyonunu, evet buradan.
Hı.
Database konfigürasyonunu nasıl yaptın?
Ee, şöyle yaptım. Sanırsam bana Application Properties'i e, soruyorsun.
Evet.
Burayı nasıl yaptığımı.
Hı hı.
Burada verileri ben dışarıdan alıyorum. Çünkü dediğim gibi Docker kullanarak aslında bu işi yürüttüğüm için e, Docker Compose dosyama gitmem gerekiyor bu noktada.
Hı hı.
Compose YAML dosyamın içerisinde ben gerekli verileri dışarıdan sağlıyorum. Yarın bir gün ben bunu bir online servise koymak istediğim zaman çok rahat bir şekilde e, bu environment değişkenlerinin değerlerini değiştirebiliyorum bu sayede. Böyle bir yola gittim.
Hı hı. Tamam, e, gayet güzel. E, şimdi senden e, uygulamayı ayağa kaldırmanı ve sonra yine senin seçtiğin bir endpoint'e end, endpoint'le e, bir A P I'ye istek atmanı istiyorum. E, Swagger'dan veya Postman'den fark etmez.
Hı hı.
E, sonra dönen response'la beraber bakalım.
Tabii ki. Tamamdır. Şu an Docker Compose up dedim. Belki görüntüm donuyor olabilir. Ee, Açılana kadar. Şimdi Docker Compose up dememin sebebi şu. Burada bir Docker dosyası hazırladım. Compose dosyası. Ne yapıyor? Main sınıfımı, recommend şey servisimi ve recommendation servisimi ayağa kaldırıyor. Bir yandan da database'lerimi ayağa kaldırıyor. Solr'da da bir database gibi bir nevi elde ele almış olduk şu anda.
Hı hı.
Ee, bunların hepsinin yönetimini tek bir dosya üzerinden sağlamamızı kolaylaştırıyor aslında. Ee, Docker Compose up dediğim zaman burada belirttiğim bütün, ne denir? Her bir servis için gerekli ayarlamaları buradan çekip yapıyor. Şimdi dediğim gibi ben daha önce bu kaldırma işlemini yaptım.
Hı hı.
Çünkü ufak bir kurulumum var. Solr'ı benim dediğim gibi biraz daha elimi kirleterek Solr'ı implement ettiğim için ee, orada küçük bir kuruluma gittim. Onu da basitleştirmenin bir yolu var bu arada. İşin içine volume'ları katmak vesaire. Ama kendime bu projeyi yapmak için bir e, zaman dilimi sınırlamıştım. O zaman dilimini sığdırmak için e, bazı şeylerden feragat etmem gerekti diyeyim. Şöyle kurulumda da Solr tarafında bir takım eklemeler olacağı için onları ben sizin yerinize şimdiden yapmış oldum. Hatta burada Populate Database diye bir de H T T P dosyam var. Bunu da çalıştırdım sizden önce. Bir kereye mahsus.
Hı hı.
Burada bir takım içeriye ufak tefek veriler de atmış oldum. Şu anda sanırım artık kalkmıştır diye düşünüyorum. Ben böyle birazcık laf <laughs> şey yaparak şöyle bir yenileyim sayfalarımı. Çalıştığından da emin olmuş olalım. Evet. E, main servisim benim seksen seksen portunda çalışıyor. E, Solr servisinde seksen seksen birde çalışıyor.
Hı hı.
Burada aslında bütün A P I'lerimizi de kolaylıkla görebiliyoruz. Şimdi ne istiyorduk? Tekrar bir sorayım onu.
Ee, herhangi bir servise istek atmanı istiyorum. Ee, sonra beraber dönen response'a bakalım.
Tamamdır. Olur. Mesela bütün store'ları getir diye bir servisim var benim burada. Bunu çalıştır diyelim. Hiçbir parametre almadığı için daha kolay olacaktır. Şöyle bir response geldi elimize.
Hı hı.
iki yüz döndürdü. Ee, işlemimin başarıyla tamamlandığını bana bildiriyor. Success ve message. Bu yapıları da aslında e, arka tarafta kodumda gösterebilirim. Bunları da biz kurmuş oluyoruz. Yani ben kurmuş oldum.
Hı hı.
Geri döndürdüğümüz değerler arasında isim, dükkanın ismi, e-posta, telefon, store tipi, işte yemek servis edilen bir dükkan burası. Onun rating average'i ve kaç tane incelemesi olduğu gibi bilgiler döndü. Demin burada gördüğümüz aslında birçok veri şu anda yok. Çünkü biz D T O'lar kullanıyoruz. D T O'lar sayesinde işte bu geri döndürülen verilerin ne olduğunu elle seçme imkanımız oluyor. Burada da mesela bakabiliriz.
Hı hı.
Response Store Details diye bir tane D T O'm varmış. Ben aslında geriye bunu data olarak veriyorum diyebilirim.
Tamam, gayet güzel. Peki bu e, bize dönen datalardan mesela database'den gelen objelerin e, bir takım özelliklerinin gelmesini istemek ya da gelmesini istememek konusunda yaptığın bir şey var mı? Hani e, eager, lazy vesaire fetch type ile alakalı bir konfigürasyonun var mı?
Var, evet. Şuradan bir bakalım mesela. Burada lazy olarak belirtmişim. Satıcılarımı, review'larımı her her seferinde getirme demişim. Adres için eager vermemin sebebi e, adrese ulaşmamın tek yolu adres bilgisine buranın.
Hı hı.
Zaten yine store üzerinden. Çünkü dediğim gibi adresler kendilerine sahiplerini bilmediği için doğrudan ya I D üzerinden gitmek gerekiyor. Hani o yüzden her daim çekilmesini uygun görüp bu bir eager'a gittim. Ha, bunu lazy'ye çevirmek mümkün olabilir. O birazcık belki projenin çapını genişletip e, devamında hangisi daha doğru bir tercih olur diye tekrar bir düşünmek gerekebilir. Ama şu an için mesela böyle bir yola gittim.
Tamam, gayet güzel. Ellerine sağlık. Peki senin e, projenle alakalı özellikle belirtmek istediğin, göstermek istediğin bir yer var mı?
Ya projenin en öne, en, en öne çıkan noktaları aslında şurada yer veriyorum. Ee, şöyle diyeyim. Solr'da şey Solr'ı ben Spring Boot'un en güncel sürümünü kullanıyorum. Dediğim gibi Solr gRPC üzerinden kullanıyorum. Bu aslında başlı başına bir e, işti benim için. Ve bunu da tam makale olarak belirttim. D T O projection'lardan yararlanıyorum. Bir de spesifikasyonlardan yararlanıyorum. En öne çıkan en öne çıkan iki nokta bunlar diyebilirim. Spesifikasyonlarda hızlıca ona belki değinebilirim. Bu ben işte servis katmanımda demiştim ki sadece aktif olanları getireceğim mesela.
Hı hı.
Aktif olanları getirmek için kullandığım bir yapı. Yani diğer türlü ben repository katmanımda şuraya gideyim mesela. Her bir şey için, her bir işte find by I D için bile gidip buraya ekstradan yeni bir metot açıp işte enabled'ı true mu, deleted'ı false mu diye tekrar tekrar bunu benim belirtmem gerekiyordu. Her bir işlem için bunu yapmamak için ve bunu sadece bir kereye mahsus yapmak için spesifikasyon diye bir yapı varmış, onu keşfettim.
Hı hı.
Bunlar da ne yapıyor? Aslında şöyle göstereyim. J P A Specification Executor diye bir sınıf var. Bunu implemente ettiğimiz zaman elimizin altına bir takım işte find one, find all gibi gene hazır bazı metotlar da geliyor. Farkları bunların içerisinde spesifikasyon adında bir şey, bir parametre, bir argüman alıyorlar. Bu spesifikasyonu da biz aslında kendimiz belirliyoruz. Onu da şöyle verebilirim. Nerede verebilirim? Şöyle config'inde spesifikasyonlarım var. Aktif mi diye bir spesifikasyon hazırladım. İçinde bir criteria builder oluyor. Bu criteria builder'ın içerisinde ben işte koşullarımı veriyorum. Diyorum ki Enabled field'ını getir ve true mu kontrol et. Benzer şekilde deleted field'ını getir ve false mu değeri, bunu kontrol et diye bunu oluşturuyorum. Bunun değeri eğer true olmuş olursa access, bu da genel olarak bu koşulda tüm şeye eklenmiş oluyor. Sorgunun peşi sıra eklenmiş oluyor diyebilirim database'e önce.
Hı hı.
Böyle bir yapı var. Burayla ilgili bir sorunuz var mıydı? Ona göre.
Yok, e, gayet güzel, gayet güzel.
Tamamdır. Bir de D T O projection diye bir olay kullandım. O da database'deki bütün mesela dükkan ne denir? Dükkan entity'sinin tamamını çekmek yerine sadece istediğim verileri çekmemi sağlayan bir olay ve implement etmesi, uygulaması da çok basit. Sadece kendi custom query'mizi yazıyoruz. D T O'nun bulunduğu konumu bütün tamamıyla yazmamız gerekiyor. Ve buraya tıpkı e, constructor'ını kullanır gibi zaten aslında yapıda o şekilde new, yeni bir ondan örnek üretiyoruz, instance üretiyoruz. İçerisine çekeceğimiz verileri bu şekilde yerleştiriyoruz. Biz bunu çalıştırdığımız zaman S Q L e, şeyinde nedir o? Oluşturulan sorgulara baktığımızda sadece bizim buraya girdiğimiz verileri çekmek istediğini görüntüleyebiliyoruz. Böyle bir yapı. Çekeceğimiz veri elle şey yapınca, bütün entity'yi çekmek zorunda kalmayınca tabii ki performans kazancımız da oluyor.
Hı hı.
Böyle bir yapıya da kullandım. Sadece ismini getiriyorum mesela.
Anladım. Hı hı. Peki. E, peki projende e, exception yapısı kullandın mı?
Exception yapısı kullandım. Kendi exception'ları handle etmemden bahsediyorsunuz sanırım. Evet.
Evet. Kendi custom, custom exception'ların varsa onlardan bir tanesini kısaca açıklarsan yeterli.
Ee, burada Tabii ki resource not found with I D exception diye bir exception'ım var. İsimlendirmelerde özellikle dikkat ettim daha açıklayıcı olması için sorunun ne olduğuna dair. Hatta o yüzden birden fazla, üç tane mesela şu anda exception'ım var. E, dördüncüsü de var ama ne, şu an resource not found üzerinden gidiyorum. Ee, burada farklı olarak yaptığım exception'ımın ismini, yani burada kendi işimi kolaylaştırmak için hangi entity bulunamadığını bilgisini ulaştırmak istediğim için böyle basit bir yapı kurdum. Bunu kullandığım yerlerde sadece diyelim store'la ilgili, dükkanla ilgili bir işlem sırasında bulunamadı hatası fırlatacaksam, e, exception'ı fırlatacaksam oraya store nokta class'ın objesini yolluyorum. Class objesini yolluyorum. Bir de I D'sini yolluyorum ve ikisini burada bir araya getiriyorum. String Builder kullanmamın sebebi de tamamen ufacık da olsa biraz daha o şey, her seferinde yeni bir string üretilmesinin önüne geçip biraz daha performanstan kazanç sağlamak.
Hı hı.
Böyle bir yapım var. Bir de exception'larımı handle ediyorum burada.
E, peki gayet güzel Gökdeniz.
E, ellerine sağlık. E, sunum teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Burada ha, söyleyebileceğim bir şey galiba Feign Client vardı. Bu da tamamen iki servisimi bir araya bağlamak için kullandığım bir e, yapı.
Hı hı.
Ben kendi servislerim içerisinde tıpkı metot çağırır gibi bunu çağırıyorum ve e, bu metodum benim adıma gidip recommendation servisime istek atıyor. Burada da onu karşılayacak olan kontrollerim var. Mesela recommendation client için index in, store index demek istemişim. O yüzden hızlıca şuraya geliyorum. Indexing controller'ım var burada karşılık olarak. Onu da burada karşılıyorum. Gerekli işlemi yerine getiriyorum. Tıpkı client'a yollar gibi bir cevap döndürüyorum.
Hı hı.
Böyle diyebilirim.
Peki, gayet güzel Gökdeniz.
Başka bir şey sanırım şu an için yok bu proje kapsamında. Ee, ya da bu videonun da e, sanırım kısıtımız da var.
Hı hı. Ee, peki Gökdeniz, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Dilerim açıklayıcı olmuştur yeterince.
Evet, gayet güzeldi anlatımın için de teşekkürler. Ee, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.